Söylemek zorundayım. Kimseyi boşuna heveslendirmeye hakkım yok.
Yok.
Selim.
Efendim Ayşegül.
Selim, ay canım benim, özlemişim seni.
Selim, o Tuğçe'nin sesi değil miydi?
Evet.
Ay Selim'cim, ya kardeşinin doğum günü olduğunu öğrenir öğrenmez koşup geldim. Ya sağ olsun 100 küsür bin avroluk spor arabamla hemencecik geliverdim. Kardeşin doğum günü kutlu olsun canım. Kiminle konuşuyorsun telefonda?
Ayağım çok güzel.
Ayşegül'le konuşuyorum Tuğçe.
Öyle mi?
Hı.
Neyse canım. Kaç yaşına bastık kardeşin?
8.
Aa, hadi ya. Ya ben bundan önceki tam 7 doğum gününü kutlamamışım. Bari şimdi kutlayayım. Bu birinci yaş günü için. Bu ikinci. Bu üçüncü. Bu dördüncü.
Aa! Ya kalksana Zühtü amca, kalk kalk kalk.
Bu beşinci.
Işıktan duman çıkıyor.
Bu altıncı.
<laughs>
Ve bu da yedinci. Oh! Hadi artık geçelim içeri. Kardeşine aldığım tam 440 milyonluk hediyeyi vermek için sabırsızlanıyorum.
Sen gir ver Tuğçe, ben Ayşegül'le konuşuyorum. Yaklaştınız mı?
Hemen hemen.